Adam gelir yaylı makine makine, koy verin kıratı girsin ekine canım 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 canım. Koy verin kıratı girsin ekine canım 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 canım. Verin benim sevdiğimi terkime terkime, Kırat yorulsa da gönül yorulmaz canım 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 canım. Kırat yorulsa da gönül yorulmaz canım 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 canım. Dere kenarında yayılan gazlar, oy gazlar, uzatmış boynunu sılayı gözler canım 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 canım. Uzatmış boynunu sılayı gözler canım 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 canım. İlk ekmek yediğim gelinler kızlar, oy kızlar, gelin birer birer helalleşelim canım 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 canım. Gelin birer birer helalleşelim canım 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 canım. Yüce dağ başında yayılan taylar, o taylar, var mı benim giyemeğim can canım. Var mı beni bir emeği dallar canım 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 canım. Gurbet el hasreti geçmiyor aylar aylar, korkarım ki gurbet elde kalırım canım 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 canım. Korkarım ki gurbet elde kalırım canım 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 canım.